Ne dersen de ölümle ilgili kendini rahatlatan hangi kelime cümle olursa olsun aslına gittiğinde aslı yok ki.
Yok. Dikenli tel sokulacak, böyle çıkartılacak, can öyle çıkıyor falan. Ay Allah'ım.
Öyle işte öyle bak şimdi arkadaşlar bilirler yani kaç kaç ayda zor çıkarıyoruz yani içine muslukları var işte çocuklarım, görüntü, madde, bilinç, hipnoz, bunlardan kurtulmak kolay mı?
Ya.
O onu anlatıyor. İşte Musa diyor ki ölüm diyor tavanın içinde yağda kızartılan serçe gibi hissettirdi bana diyor.
Yok ede yok ede gidiyoruz. Hı hı.
Öyle acı çektim diyor. Bunlar bilgi, bilgi. Ölüm, ölüm. Hadi bir tanımda ben getireyim. Dünyanın en keyifli, en zevkli işlerinden bir tanesi.
Bir noktadan sonra öyle oluyor.
Bütün,
Gerçekten öyle oluyor.
bütün yüklerinden kurtulduğun. Çünkü biz bunun mutu kable ente mutusunu azıcık dudağımızdaydı, dilimizdeydi de tadından yenmez bir şey olduğunu anladık. Bir de gerçeğiyle